Sakin bir Avrupa kasabasında rutin bir ev tadilatı olağanüstü bir sırrı ortaya çıkardı. Ailesinin yeni tadilat yapılan evini ziyaret eden bir diş hekimi dikkat çekici bir bulguyla karşılaştı. Türkiye'nin batısından gelen bir traverten karoya gömülü, dişleri bozulmamış insana benzer bir çene kemiği keşfetti. Reddit'te sadece Kidipadeli 75 olarak tanımlanan adam, implant diş hekimliğindeki uzmanlığı nedeniyle kemiği tanıdı. Sıcak su kaynaklarının yakınında oluşan bir kireç taşı türü olan traverten, geçmişin kilidini açmanın anahtarını elinde tutuyor. Türkiye'deki Denizli Havzası'ndan gelen bu özel kiremit, milyonlarca yıl öncesine dayanıyor. Araştırmacılar, gizemin derinliklerine indikçe çene kemiğinin yaşını ve kökenini ortaya çıkarmayı hedefliyorlar. Gelişmiş görüntüleme teknikleri ve kimyasal analizler sayesinde bir zamanlar ait olduğu kişinin yaşam öyküsünü yeniden oluşturmayı umuyorlar. Eşsiz görünümleriyle bilinen traverten katmanları zaman içinde çeşitli fosilleri korumuştur. Türkiye'deki traverten ocağında mamutlar, sürüngenler ve hatta erken insan kalıntıları dahil bir fosil hazinesi keşfedilmiştir.